Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün <laughs> sizlerle birlikte yanımda iki kardeşim olan, bir tanesinin adı Poyraz, bir tanesinin adı da Sancar.
Evet, yanımızda bir tane ortada Ender.
Şimdi El Primo'yu bugün 1100 yapmaya çalışacağım. Bugün üçüncü videom.
Tamam.
Yani inşallah susarlarsa yani başlıyoruz. Bismillah. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Yani bu video çekmesi mi?
Evet.
Ben
Sus. <laughs> Şimdi takıma kötü kötü birileri geldi.
Ekay geldi.
Kötü birileri geldi. Yandan da benim videoları izliyorlar. Yani o kadar ünlüyüm. Sus. Oha, Sutu ne ara altı yük oldu anası. Bunu sıkıştırırız derken menzilim kısa. Bizimki atlasa.
Ben geliyorum bir dakika.
Edgar atla da Edgar kaybedecek.
Bir dakika video izleyip geldim.
Öldü Edgar. Abi sen aksesuarın gitti mi? Senin ben.
Bir tane video izleyip geldim.
Birinci dakikamızda dördüncü oldu. Kim var burada? Kimse yok. Ben pusacağım.
Bir tane daha video izleyip geldim.
Sus sus Sancar. Ya bizimki ulti atamıyor. Hayır yapma ya. Astro düş.
Baba ne yapıyorsun baba?
Sussana Sancar.
Ne diyorsun babacığım?
<laughs>
Ne diyorsun babacığım? Babacığım.
Bir daha sizi yanıma almayacağım. Oğlum ben ne yaptım ya? 3 şeyli attı.
Baba beni al.
2 tane de Mortis attı. Yuh.
Beni al.
Arkadaşlar işte şimdi telefonumun sesini kıs. Ananı sesini kısayım da oyun sesini duymayın.
Anne beni al.
Benim sesim çok kısık geliyor. Videolardan izliyorum. Açıp kapıyı kapatsana. Çalmadı, çalmadı. Güzel, güzel. Güzel.
Anne beni al.
Tamam gel. Gel takım olak. Gel takım olak. Öldüreceğim.
Takım bu senin takımın.
Öldüreyim mi acaba?
Öldürme o senin arkadaşın. Lan öldürme dedim lan.
Öldürmedim ki, onu atacaktım.
Kime?
Yetişmedi demek.
Şeli gidecek. Ay ne şelisi. Satacağım Mortis'i.
Neden sattın lan?
Çok güzel bir satış.
Oha.
Oha.
Hele şimdi Edgar'ı sat.
Oha.
Sus sus.
Tamam.
Edgar'la arkadaş değiliz ki. Tamam onu da satacağım birazdan.
O senin arkadaşın mı?
Ya abi sürekli yanlış yere gidiyor şu aksesuar ya. Burası değil, ne alaka? Ben burada pusarım acı.
Öyle ben pusayım bacı.
Sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun?
Sen de pusamazsın.
Pusayım bak.
Bak susun, dikkatimi dağıtmayın.
Birazdan benim telefonum.
Bay bay sen.
Birazdan benim telefonum gelince arkadaşlar. Birazdan benim telefonum gelince arkadaşlar. Ender'e ekleyeceğim ve Ender bana istek atacak.
Ya dayı çıksana artık.
Ender ultiyi kullansana.
Ulti kullanacağım birazdan.
Kullan hadi at, en çok ısraklı.
Ölmek.
<laughs> Kullanmak.
Tamam. İkisi gitti.
Bir dakika 3.
Gerisi.
6 6. Ya bunlar takım olacak.
Evet.
1 vs 6 3.
Koşun babamı uyandırın. Koşun, telefon çalıyor. Tamam 6 6. Artı 6 güzel. Şeli falan attı da. Tamam 3 yükle başlıyoruz. Çok güzel bir başlangıç.
Ben 2 dakika geliyorum.
Ya yapma ya.
Ben 2 dakika geliyorum.
Ha git. Sana demedim Sancar.
Telefonun içinde telefon nedir?
Gel takım olarak. Ulti alacağım. Ulti de vermiyor. Ulti alacağım. Ya bir git ya.
Arkadaşlar konuşma sesinden biraz
Adam benden ulti attı. Adam benden ulti aldı. Böyle bir iş mi var ya?
Anne öldü.
Aa, az daha gidiyordum ha.
Gidiyor muydun?
Az daha.
Tahtalı köyü boyluyordum.
Ama boylayamadın.
Ya ben niye buraya geldim ki?
Öleceksin ama.
Bacı.
Hadi.
Öldüm ben bacı. Adam benden ulti aldı.
Neyse.
Yapma.
Saçım.
<laughs> Sancar bak video kapanır.
Nasıl kapanacak?
Bir daha yanımıza almayacağım seni. Seni de almayacağım, ikiniz de.
Neden benim?
Neden?
Çünkü ses yapıyorsunuz.
Ben ses yapmıyorum ki. Ben öyle ses etmiyorum.
Ha, şu an ne yapıyorsun? Videoya yeniden başlıyoruz. Herkese merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Şimdi bu maç bitiyor, ondan sonra baştan başlayacağız.
Dördüncü video gelir mi bugün?
Yok gelme. Ya oğlum bugünkü 5. olur.
O dördüncü olur.
Lütfen bizi yanına al.
Bu, o shorts.
Ha. O şoş değil o videodu.
Lütfen bizi yanına al.
Tamam alırım. Shorts shorts.
Ha şoş mu ben bilmiyordum.
Evet shorts.
Tamam.
Tamam.
Lütfen bizi videona al.
Tamam takımız. Öldüm ben.
Ben senin kulübe geleyim.
Bacı.
Bizi videona al.
Sört sen adamsın.
Sir!
Kralsın sen.
Sir sen adamsın gerçekten.
Kralsın. Beni nereden kurtardın seni? Ben de seni kurtaracağım.
Ölümden kurtardı.
Ben de seni kurtaracağım Sört.
Sir seni sattı.
Olsun. Olsun yine de üçüncü olduk.
<laughs>
Beni sattı ama.
Hadi bir daha başlıyoruz.
Satmadı aslında.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ender başlamasaydın.
Arkadaşlar.
Bu maç da bitsin. Bir daha başlayacağız.
Bugünkü dördüncü video gelir mi acaba?
Bence gelmez.
Gelir.
Bence.
Gelir gelir. Ya gece çekeriz.
Yani bilmiyorum.
Ender bizi de videonu al.
Gece bence gelir. Gece.
<laughs> Sancar bak almam böyle yaparsın.
Ha, o zaman sen de
Yani gece 12-1 gibi çekerim yani.
Bence de olur. Ya
Ama beraber takım olak. Gel.
günde 4 video çekersen sana.
Yani benim destekleyicim Rido.
tamam. Bunu öldürersen gidiyorum.
Abi Rido'dan esinlendim bu video çekme aşkına.
Şimdi?
Hele hele Shelly falan çok Shelly kasıyor ya.
Kim?
Tamam.
Rido çok fena Shelly kasıyor. O yüzden ben de Rido çok fena Shelly kasıyor.
Kim?
O yüzden ben de Shelly kasmaya karar verdim. Ondan sonra da El Primo kasmaya karar verdim. Sonra da bunları sıralamaya sokmaya karar verdim de 7. olduk biz.
Yok oğlum ya. Sen bir şekilde çıkarsın.
7. olduk ya. Allah.
Ya bak benim de senin Tamam merak etme.
Ya hareket etmeyin ya.
Ben
Yine kaybettik. Bundan sonra sizi
Sancar amuda kalkmış gibi hareket ediyor.
<laughs> Tamam tamam. Tamam tamam gel gel. <laughs> Tamam git lan.
Hadi git.
Abi kit bizi alabilirdi.
Verdim.
Verdiğimiz hasara bak. Çalamadın he? Ne oldu?
<laughs> Hırsız kit.
Anahtara bak o zaman. Oğlum
Yazsam
Hadi lan yiyorsa atla.
elimdekine bak.
yazsınlar yorumlar.
Elimdekine bak.
Hırsız kit.
Artık çıkamazsınız.
Ya abi senin Allah belanı versin ya.
Elimde anahtar var.
Ya susun ya.
Ben sustum.
Ya bak.
Bak. Bak bak bak.
Ben birazcık yükseleyim ya.
Hadi geliyorsun.
Hadi gelin gelin.
Çıkamazsın. Anahtar bende, hiç kimse
Sander sus bak, video çekiyorum burada.
çıkarsa isterse benden çıkarım.
Arkadaşlar video like atıp abone olmayı unutmayın.
Ne diyorsun? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmazsınız.
ben izleyicilerime diyorum. Sana demiyorum.
Ben de izleyicilerime diyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Video like atıp abone olmayı unutmayın.
unutmayın. Evet,
Unutmayın. Unutmayın.
arkadaşlar golem ya, bakın boyuyor.
Arkadaşlar unutursanız sizi silahla
Unutmayın.
vururum.
Unutmayın.
Evet, oyuncak silah.
Ya hadi ya 1100 yapalım. Gel takım olarak.
Hadi ya oğlum taka bile olmuyor.
Susun. Tam takım olduk.
Tamam.
Bana sen çıkmak istiyor musun?
Ya takım olduk takım.
Sen çıkmak istiyor musun? Sen çıkmak istiyor musun? Ha? Çıkmak istiyor musun?
Hadi bay bay.
Çık gidemezsin ki. Anahtar bende. Lan nasıl açtın?
Leon helalsin. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Allah.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan?
Lan nasıl açıyorsun kapıyı? Oha. Ben de açabilirim. Deneyelim.
Oha hiper şarj doldurmuş. Adam ortada bekliyor.
Oha açtım. Tüm gücümle. Tüm ısı gücümle birleştirdim ve açtım. Artık yine gideyim. G0.
Sus Sander.
Ben bir şey demiyorum. G0.
Ben arkadaşlar
Hadi buradan birincilik geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok önemli şarkı söyleyeceğim. Çok beğeneceksiniz.
Sus Sancar.
Ben izleyicilerime diyorum.
Ben de izleyicilere.
Arkadaşlar ben bugün bir size çok önemli bir şarkı söyleyeceğim. Ne değil? Tabii ki de. Seni sevdiğim yıllar. Ben seni değilim yıllarca.
Sen ya gidin buradan ya.
<laughs> Şarkı söylüyorum. Ay, izleyicilerime.
Ya gidin ya. Ya cidden böyle video mu olur ya? Gidin bak sizi bir daha yanıma almayacağım cidden.
Ben almazsam seni
Gel Poyraz yanıma.
Bak ne
Ha video bütün çocuk sesi ya. Sancar sesi.
Şarkı söyleyemez miyim?
Biliyor musun? Evet.
İzleyicilerime söylüyorum. Sana söylemiyorum.
Kotman'ı indirdim yıllarca. Gör bir bak, gör bir bak. Müce Usta bana selamı çaktı. Ama onu ben pek saymadım. Aa.
Ben
Şimdi Alevcan bebe. Alev. Cane cane ben şahane. Ananı satayım. 10. olduk. 10. olduk. Mal mısınız?
Ne?
Gülünecek bir şey yok burada.
Ne? Ne?
Kotman'ı indirdim yıllarca.
Ne?
Gör baba gör gör. Videosu
Ender başladı.
Çaktı. Ama onu ben pek saymadım. Aa.
Yapma ya sesi ya.
Şimdi Alevcan bebeğim.
Alevcane, Alevcane.
Ya sus ya. Ya almayacağım seni.
Tamam ya. Şaka.
Gel gel.
Beni al Ender.
Kod mini.
One minute kalp.
Ah! Ucuna düştü ya. Şimdi Alevcan bebeğim. Ananı satayım. Ya of!
Elinde
Ya videoyu kapatıyorum. Hadi arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.
Hadi bay bay.
<laughs> Video like attı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Hadi.
Ve görüşmek üzere. Bay bay.